Evet, bugün 2 Radiant olarak 5 gümüşe karşı oynayacağız. Bakalım neler yapabileceğiz.
Ben info için Killjoy'u aldım. Arkadan gelirler, side gelirler falan, ona göre ayarlarız.
Aynen. Videoya geçmeden önce sizlere Valodrop'tan bahsedeceğim. Valorant'ta kasa açmanızı sağlayan bu sitede her bir coin 1 VP'ye eşdeğer. Bu sitede kasa açarak çıkardığınız Valorant skinlerine karşılık coin alıyorsunuz. Bu coinleri biriktirebilir ya da hesabınıza VP olarak çekebilirsiniz. Cüzdan sekmesinden para yatırabilir ve VP kodlarınızı bu kısımdan alabilirsiniz. Kasa savaşları kısmından farklı insanlar ile kasa savaşı yapıp şansınızı deneyebilirsiniz. Son olarak aşağıdaki referans linkimden kayıt olup promo kod kısmına overdose yazarak ücretsiz olarak 20 gold alabilirsiniz. Discord sunucularında ise her gün VP çekilişi mevcut. Hadi videoya geçelim. Omen, Jett, Reyna, Sova, Killjoy.
Güzel tam komp yapmışlar oğlum.
Evet, <laughs> harbi böyle neyse.
Bu arada tutarak oynayabiliriz ya.
Yani şu an pushlamazlar gibi geliyor bana ama bilmiyorum.
Nasıl şey yapsak?
Bir B'ye bir bakalım.
O zaman B'den aynen kill deneyelim.
Aynen. Yakın yok. Mid var bir tane. Killjoy burada setup'ı kurulmuş.
Sarmal bomba yolda.
Sarmalı var.
Sarmal bomba çıktı. Burası.
Buraya dikkat.
Öldü.
Burası.
Biri burada. Aa, mid'de geliyor.
O da öldü.
Dolduruyorum.
Arka mı var?
Evet. Taretimi kırdı benim. Main var, main var.
Main artık yok. CT gelmiş yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ikisi de orada oğlum. Direkt indirdi beni.
Bir düşman kaldı. 4 ölü.
Lan!
Seni mi bekliyor acaba smoke'un arkasında?
Yok ya, yürümüşler herhalde.
Bak.
Bekliyormuş.
Helal.
Çok korktum, çok korktum.
Taretimiz gitti.
Bu one way mi lan bu? <laughs> Ne?
Yo. Senin flash'la çıkalım istiyorsan.
Ha, atayım. 3, 2, 1.
Gözlerini kapatalım. Ultim hazır.
A'da düşman görüldü.
Ok geldi. Yaşadı.
Side dashledi, göremiyorum şu an.
Killjoy Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Oh! Ne koydu lan? Nice shot.
Çok güzel vurdu.
Evet.
Oy helal.
Helal be.
Tam kafadan.
Nice. Bir de drone çıkardı. Kıracağım. Short olabilir. Short var bir tane.
Gel bana.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bu B oyuncusu ya. Oh!
Ayakta kalan son oyuncu.
Korktum
Nerede?
Spike savunan başlangıcında düştü.
oğlum. Base'de.
Ultim hazır.
Helal.
Şey yapabiliriz. B'ye ulti atalım. Ulti ile birlikte girelim.
Adamlar ultiyi beklemeyip hepsi üstümüze şey yapıyormuş.
Aslında yapabilirler vallahi.
<laughs> Ha, var. Nine tarafı.
Geri sayım başladı.
Killjoy buraya kurulmamış. Site'den çıkartmayalım onu ya. Ne yapıyor lan?
Böcek.
Ne denediler bunlar ya?
Birini kap.
Biri yakalandı site'da.
Biri site'da. Nerede yedi?
Bir düşman kaldı.
Aa bakmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi!
Oğlum arkandaymış. <laughs>
Of.
Neredeydi oğlum bu?
Açlıktan ölüyor.
Gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
O!
Spike ortada düştü.
Aa, sahi mi?
Aa.
Ya.
Yok oğlum nereden?
A deneyelim mi ya? Bakalım A'da ne yapıyorlarmış.
Deneyelim.
Killjoy burada.
Av başladı.
Sarmal bomba yolda. Taret gitti.
Gözlerini kapatalım.
Heaven var.
Nerededir ki ya? Sağ olabilir mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdu. Nice. Sova da Heaven.
Sarmal bomba çıktı.
Killjoy da side büyük ihtimal.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Abi Jen'e dikkat et.
Joy neredeydi oğlum?
Killjoy'du bu. Under Heaven ya da Jen'dir. Helal.
Al bu teknik desteği.
Yani.
Midi vurmayı dene istiyorsan.
Deneyeyim bir B-Link'ten çıkıp. Var mı hiç? Öldü. Sova short, Sova short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya, operatör 97.
Spike ortada düştü.
Beni burada öldürecek bu.
Seni yakacak.
Böcek.
Abo. Omen yakın geldi.
Ne görecekler ki?
Oğlum!
Oo. <laughs>
<laughs> Araya aldılar beni.
Silahlar sadece bir araç.
Tost yaptılar orada.
Boş boş ateş etmek bilmeniz lazım.
Tamam. B mi ulti, A mı ulti?
B ya B. Ultiyi aldık.
Aha.
Ananı biliyorlar.
Yakıştıramadım.
Daha vardır burada.
Körüm.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Omen tip attı. Yakın yakın. Nice. Sen daha var.
Değişken silindi.
Bir düşman kaldı.
Helal. En son B 80 vurmuşum bu arada.
Tek tabanca.
Helal be.
Oy.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Benim sadece Clash'ta kill alabiliyorum galiba.
<laughs>
<laughs>
Ölmeden önce en son benim yüzümü gör.
Karşı Killjoy'un ultisi var bu arada.
Teçhizat lazım.
Biz ultiyi kullanmadık bu round, iyi oldu.
Param yok be.
Abi.
Emrem para yok. <chuckles> Hadi bakalım. Challenge, yeni challenge katıyorum.
<laughs> Silahsız.
2v5 ama duom bana drop atmıyor.
<laughs>
Teşekkür ederim. Gözlerini kapatalım.
Omen burada. Nice shot.
Geri sayım başladı.
Öldü.
Aa, yakın yakın. Helal.
İşi bitti. Dolduruyorum.
Spike bende.
Sayda gel.
Geliyor. Kaçın.
Bir düşman kaldı.
Oha oğlum bu ne? Tam kötü ulti attı ya.
Baya kötü oldu. Aa, sol city sol city sol.
Ben hiç peeklemiyorum. Gel gel.
Tertemiz.
Helal.
Evet ya.
Gelme vur. <laughs> Daha iyi. Oh. Ultiyi yakına atar diye düşünmüştüm.
Paniğe kapılıyorlar.
Kayıka falan gelirler diye düşünmüştüm de.
Nabızların yükselişini buradan duyabiliyor.
Ben de şunu ne?
Smoke'umuz olsa nasıl olurdu falan diye.
Gözlerini kapatalım.
Körüm körüm.
3 gördüm sanırım. Killjoy'un kolunu gördüm.
Skandal.
Yakın yakın.
Sabah.
İki tane daha var.
Ayakta kalan son oyun.
O da orada.
Fiş çekildi.
Sağda.
Sarmal bomba yol. Sarmal bomba çıktı.
Ah lan lan sarmalın.
Hayır ya oğlum.
NT NT.
Bu son kredi ve
7-5 yapalım. 7-5 okey bence ya.
Okey okey.
Öldü bir. Görmedim daha. Omen TP attı, backside dikkat.
Yok backside yok.
Main attı o zaman. Market öldü.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bu nerede bilmiyorum. Büyük ihtimalle main.
Evet main gibi. Orada mı?
Yo. Market oğlum.
Helal.
Güzel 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 güzel.
Taraf değiştiriliyor.
Bak şimdi sen A'da bekle.
Tamam.
Tamam mı?
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Ben şeye info için taret atacağım agresif. Şeye yakın duracağım. A'ya yakın duracağım. A'ya A koşarlarsa ben direkt geleceğim.
Ben bir...
Sen vurup kaçmaya çalışırsın.
Tamam, ben söylerim. Tamam. A main'den herhalde bir enter alırım ya. Lurk'e dikkat edelim de o çok kötü olacak. A var.
Adios.
Ya
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
oğlum.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Bela. Bela.
Emre.
Anlamsız bir son.
Abi gel gel. Yüksel abi dönsene. <laughs> Niye orada bekliyorsun?
Benim taret adam görmedi.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Bu el mid olabilir, B olabilir. Hani bir tık short tarafı oynayayım. B olursa söyle abi, döneyim direkt. A ses. B link'e smoke attı bu arada. Sen A main var. Nereye gitti lan?
Mid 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 mid.
Spike burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum.
Spike A'da düştü.
Ya bu Omen flashları.
Titriyecekler.
Bir düşman kaldı.
Dedi kanki.
Bir düşman kaldı.
O ne?
Oy! Spike düştü mü? Çok iyi.
Ay.
Acayip iyi.
Oo. Karşıda yanlışlıkla iki jet oldu, sonraki round düzeltilecek. <laughs> Bu round iki tane jet görebilirsin abi, ona fazla takma.
Takım içi kargaşa çıktı karşıda.
<laughs>
Sen mi Jett main'sin, ben mi Jett main'im diye.
Bu senin için kardeşim.
Aa hızlı. Bayağı hızlı hem de. İki jet farkı mı?
Ne görecekler ki? Yok bir şey.
Öldü, bir tane giriyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo girdi. Sen de abi ver.
%100.
Cendeydi soba.
Spike A'da düştü.
Kapı kırıyor.
Bir düşman kaldı.
Kapı kırıyor.
Taret gitti. Ah, gitti taret.
<laughs> Yine reload atıyor bak. İki tane sıkıyor, reload atıyor.
Tek tabanca.
<laughs>
Oğlum.
Odaklandığım iyi oldu.
<laughs>
Geliyor iki tane sıkıyor, kaçıyor, reload atıyor tekrardan.
Ölmeyin.
Tarayıp tarayıp kaçtı full ya.
Onların canını istiyorum.
Ama A oynamayı çok seviyorlar. Sürekli A oynuyorlar. Farklı site'lara gitseler daha iyi olabilir aslında onlar için ama.
Valla B'ye hiç gelmediler.
Zafer hayat.
Evet. Bakalım yine mi A? Well B'dir ama yani. Yine A.
Oğlum adamlar da hep sana geliyorlar.
Evet. Piklemiyorlar.
Asla.
Helal.
Uzaklaşıyorlar buradan.
Üç can.
Başka yok. Omen smoke attı buraya.
Spike yerleştirildi.
Lan!
Oha.
Biri spike alıp tek başına B'ye gitse aslında. Biz A'da fakelesek. Yüksel abi dönene kadar bekleyelim burada.
Sova'yı görmedin mi sen?
Güzel abi ya. Bir side'ı tutamıyorsun ya. Görmedim.
Sarmal bomba çıktı.
Lan oğlum ne bileyim.
<laughs> Nice.
Bir düşman kaldı.
Kovada.
Flash'ım var, attım.
Gözlerini kapatalım.
Bir saydı sen be.
Nerede acaba? Backside'dır büyük ihtimalle. Değil. Ben otur abi. Aha.
Değil. Helal.
Nice.
Benim taret.
Aferin Taret.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Nereye gitmiş ki? City'de falan mı bekliyordu?
Titriyecekler.
A var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah. Üçü de orada sanırım. Nice chat.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Hayır ya.
Oo.
Akıl ettim onu da. Oğlum ben senden nasıl daha az öldüm lan? Sanki daha çok öldüm gibi hissediyorum.
Bilmem, ben vurup vurup ölüyorum ya. Ulan Allah rızası için biraz da B'ye gidin ne olur <laughs> ya. O kadar adam o kadar setup kuruyor, bak taret
Acıma.
Aha oğlum harbiden hiçbir şey yapamıyorum buraya.
atıyor sadece bir tane.
Konut dikiyorum buraya, gelen giden yok.
<laughs> A ses.
Aha ok geliyor.
O B. Arkalayacağım arkalayacağım. İnşallah arkaya bakan kimse olmaz. Main neler hala? Eyvah.
Benim ulti.
Ayakta kalan
Oo!
<laughs>
Demir oldum.
Birini kaptım.
Arkadan mı vuramadın?
Evet. <laughs>
A mı kuracaklar ya?
Biri düştü.
Spike yerleştirildi.
NT.
Hayır oğlum. 3 kişi burada hala ya.
Evet.
Ya oğlum.
Yüksel abi bak arkasından gittim.
Bari bana versinler.
Reyna bak böyle yapmaya başladı. Böyle gitmeye başladı. Kolum kırıldı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben dedim ki ulti atarım, Emre'ye dönerler belki Emre de vurur ama.
Evet. Ay çok seviyorlar ya. Ne olur ha gelin vurayım şöyle tak tak ya. A var.
Bu arada bence onun sebebini söyleyeceğim.
Spike A'da düştü.
Spike bizde.
Sağdan atmış olabilir mi bir şey?
Yok yok. Sektirdi.
Sarmal bomba yolda.
Aldı lan.
Bomba çıktı.
Öldü. Bir tane short var sanırım abi.
Taretim var, taretim.
Hay A'da.
Hayır.
Hayır.
Dolduruyorum.
Bunu alayım ben ya.
Aa midde mi?
Ne görecekler ki?
Midde mi?
Bilmem. Evet, short'ta Jett. Kuruyor lan A'ya. Kapıyı kırdım.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Gözlerini kapatalım.
Bekliyorum seni.
Site'da.
Tertemiz.
Helal. Çok güzel.
Zavallı yaratıklar.
48 kill, 34 kill.
Hocam bu arada neden sürekli A geliyorlar biliyor musun?
Son sayı. Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
Neden?
Sen videodasın ya.
Onun için mi acaba?
Bence o yüzdendir oğlum. Yoksa senin üstüne gelmektense benim üstüme gelmek daha mantıklı ki.
Yani bilmiyorum. Ama Killjoy'sun ya abi.
Ya o da bir ihtimal tabii de. Ben olsam yani Killjoy olsun olmasın daha iyi vuran adama gitmem yani.
<laughs> Ben de.
Yüzleri kızarsın. Titriyecekler.
B'ler.
B.
<laughs>
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
Girdi B'ye.
Main'e baksana.
Spike yerleştirildi.
Main yok sanırım ya.
Geliyor. Kaçın ben.
Backside ulti.
Ayakta kalan son oyun.
Lan arkamda teki. Aa. Aldın aldın aldın.
Bir düşman kaldı. 4.
Aa 7. Aa yok.
Yakalandı mı? Yok değil.
Yok yok.
Kaçış yok.
Aha vurdun.
Hayır.
Aa!
Oh.
Oo.
53 kill.
GG.
<laughs> Vuramıyordum.
Güzel.
Bela.
Nice. GG.
Savunucular kazandı. İşte gerçek kimliğim bu.